Ha, başlıyoruz.
Ayakkabılara bak.
Ben zam istiyorum.
Ben o zaman geliyorum.
Ayakkabıları gördün mü?
Abicim siz, ben gidiyorum artık.
Görmedim. Aa, Travis Scott mı?
Hayır, onu geç.
Travis Scott mı?
Hayır, onu geçtim.
Buraya gel.
Onun dün giydiği ayakkabı yine aynısının yanları sarı olanıydı.
Moruk baya baya kazanıyor bu moruk ya. Baya kazanıyor moruk.
Kulağım acıdı ya.
Ee, işte öyle oldu.
Oğlum bak seni var ya ağzımı kırarım ha.
Yeme. Ya hacım ya.
Bir kere vurayım mı? Dur dur. Allah'ın sana bir kere vurayım.
Vurma vurma. Nereye vuracağım?
Dur omzuna.
Bir şey soracağım.
Hı.
Bu yaz bisiklete binecek miyiz?
Oo.
Bir iyi geldi ama değil mi?
Hayır gelmedi.
Geldi geldi. Sen de bana vur.
Saçmalama be.
Gel Yarencim. Gel canım benim.
Ne? Tımarhane bölümüne tepki.
Gel. Hiç kalkmana gerek yok.
Çirkin bir şeyleri bir şeyler mi yapacağız? Den- deney mi yapacağız?
Gel hacım. Yok yok. Yok kalkmana gerek yok.
Deli gömleği.
Şöyle sok abi elini.
Deli gömleği değil mi bu?
Sok sok sok.
Aa, bir bu kaldı.
Ben hakikaten artık uzat ellerini. Uzat abi.
Aa! Deli Topel.
Deli de, oğlum
Uzat abi.
Deli Topel.
kanka bir şey diyeceğim.
Ya oğlum niye bana deli gömleği giydiriyor? <laughs> Ben de hemen giydim onu. Oo.
Neyse zaten ben ufaktan deli olduğum için.
Abi sen de bir hazırlık olsun diye ben sana.
<laughs>
<laughs> Hani nasıl bir şey öğren.
Aa, bunun ucu böyle mi?
Bak bu çocuk oyuncu. Ben kurumsalda bir şeyim olabilir. Ben başvuru yapmaya utanıyorum böyle şeyler çıkınca. Ne olur Batuhan yapsın.
Ya böyle bir şey olsun ya.
Batuhan. Oğlum nasıl yiyeceğim, bunun elleri
Bir iki...
Bir şey, şey diyeceğim sana.
yok.
Ben yiyeyim hepsini. Delirteyim seni.
Böyle bölümü.
Aşkım ben
Delirteyim burada.
Aşkım ben bak kurumsala başvuru yapacağım.
Ee, arkadaşlar aşkım dedi, orada kimse yok bu arada, kendi kendine konuşuyor.
Almazlar beni. <laughs> Hadi.
<laughs> Nasıl oyun?
Ya oğlum bağlayacaksın, açmayacaksın, uğraştıracağım beni amına.
Oğlum deli deli konuşma şimdi benimle, kapat şu önünü.
<laughs> Espri de yapıyor deli deli konuşma diye.
Sen şu anda bir delisin.
O zaman bende deli kuvveti de vardır.
Yoktur. <laughs> O daha gelmemiş, daha yeni delisin.
Ben de...
Tam dur, oturmamış yani deli.
Oğlum bu şey mi? Am- ameliyat şeyi gibi kıçı açıkta kaldı bunun.
Ya o oturuyor diye yapmadım işte onu.
Olmaz ama o.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Akıl hastanesinde yatsan akıl hastanesi peşinden koşar bu halde.
Biraz saçımı dağıtayım dur. Deliye benziyor muyum?
Şöyle bir deli gibi, Samara gibi dur abi. Aynen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hak ettiğimiz şeyi bulduk.
Bu bölümümüze katılacak olan arkadaşlarımızı özel olarak seçtim. Ekibimizin en delileriyle çekeceğimiz bölümümüze hoş geldin Yaren'cim.
Hoş buldum.
Hoş buldum. Teşekkür ederim de benim ne deliliğimi gördün?
Ne deliliğini görmedim?
<laughs> Oğlum demin bana vuran sen.
Evet. Heh, mesela niye izin verdin buna?
Vermedim.
Çünkü sen bir delisin.
Vurma dedim.
Çünkü ben biraz önce sana vurmadım.
Dinledin mi? Ya acısı duruyor hala burada.
Ne? Yani işte. Çünkü bazen düşüncen de sen o kadar gerçekmiş gibi bunu hissediyorsun ki fiziksel acıya dönmüş artık.
Öf, hadi çıkar.
Buna mefatormus kormus deniyor.
<laughs> Lan metamorfoz.
Gerçekten mefatormus deniyor abi. Şimdi ee, Bugün seninle farklı ülkelerin farklı ülkelerin akıl hastanelerinde verilen sabah, öğle veya akşam yemeklerini deneyerek yorumlayacağız.
Ne verilen yemekler.
Hem farklı kültürlerden yemekler yiyeceğiz.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ne, ne biliyorsun?
Kanka sabah bir, bir, bir miligramlık Xanax veriyorlar.
Bak bak hala bir şeyler yiyip içmiş.
Susadım ya. Çeşmeye.
Susadım çeşmeye, sönmez olaydım.
Çeşmeye. Ne olmaz olaydım.
Sönmez olaydım.
Oğlum bu başka şarkı olmasın.
İlk olarak Amerika ile başlıyoruz sevgili deli arkadaşım.
Evet. Şey mi, hamburger mi veriyorlar acaba yine?
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su.
Ben yapayım mı? Varmaz olaydım mı?
Evet.
Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Dere, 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 dere.
Allah! İçine girdi. Çıkar çıkar.
Ya bir şey diyeceğim. Bu yine bize tek kişilik getirdi yemekleri ya.
Abi olsun ya. Ya çünkü ben çok güzel bir şey geleceğini sanmıyorum zaten. Annem yaptı yemekleri yine.
Ay, tadım kaçtı.
Yaren çok güzel bir şey var şu an önünde. Amerika'dan gelen. Amerika.
Bu yulaflı, meyveli, fıstık ezmeli bir şey galiba.
Ha evet.
Evet.
Değil mi?
Önümüzde arkadaşlar kutu süt var. Bir dilim tereyağlı ekmek var ve pekmezli yulaf ezmesi varmış.
Ha, o kadar da kötü değil ama.
Kahvaltılarda bunlar veriliyormuş.
Farklılaştıralım. Deliyim. Bundan böyle sıkayım ağzına, sen tutmaya çalış. <laughs>
Hastanelerde bu mu veriliyormuş yani?
Evet.
Oğlum bu çok korkunç ama.
Kahvaltı olarak tabii bunu düşünüyoruz.
Besleme potansiyeli var mı bunun?
Abi dur. Çok... Bir ikiye bölün. İki kişisiniz. Aa.
Neyle? Kaşıkla mı ikiye böleyim?
İşte bıçak yok oğlum Deliler Hastanesi'nde. <laughs> Birbirlerini vurmasınlar diye.
Çoğu akıl hastanesinde güvenlik nedeniyle metal çatal bıçak verilmiyormuş. Biz de o yüzden plastikli arkadaşlar bu bölümümüzde devam edeceğiz. Batır.
Bu daha kötü ayol. Şöyle bir çeksem.
Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
Yalan söylüyorsun. Ha, olmuyor gerçek.
Hiçbir şey olmuyor ya. Yap.
Bıçak yok.
Kötü bir tat yok.
Gerçekten at gibi ya hissettim kendimi.
Ama sen de biraz at gibi <laughs> olduğun için sanki uyumlu gibi. Oh, ondan da tereyağlı kızarmış ekmek. Oh.
Bu neymiş? Bunu denemek istiyorum bunu.
Kızarmış ekmek üzeri tereyağı çok güzel bir şey ya.
Bu tereyağı değil.
Tereyağı lan.
Değil değil, bu tuzlu peynir gibi bir şey bu.
Yo, tereyağı.
Tereyağı mı bu?
Ha.
Nerenin tereyağısı lan bu?
Hiç bilmiyorum. Amerika'da bir akıl hastanesinde kalıyorsun. Sabah uyanmışsın. Önüne böyle bir menü geliyor.
Yani çok fanı olmam. <laughs> Amerika'ya gittiğimde bir akıl hastanesine gireyim de bir menüsünü yiyeyim demem yani.
Oh.
Hı hı.
Abi bu da güzel.
Alabilirsin sen.
Ağızdan ağza. Aha öpüşmüş olduk.
Öpüştük lan az önce. Bayağı iyi bu arada kahvaltı.
Va- Bir de şöyle doyurmaz gibi sanki.
Sadece görünüş olarak sinir bozucu. Yo, doyurur.
Bence akıl hastanesi bu kadar da düşük performans yemek bence vermemeli diye düşünüyorum. Ama ben bunu yer miyim? Yerim. Çünkü niye ben bunu kahvaltı etmedim?
Lezzet açısından kötü. Yani besleyicilik bakımından eminim ki iyidir.
Bence çok iyi.
Gerçekten mi ya?
Dur ben
Bayağı
Ben hiç sizden böyle bir tepki
tam şey yapamadım.
Abi doymazsan bir tane daha rica edersin.
beklemiyorum. Ya sen mesela nasıl bir şey?
Tereyağlı ekmek.
Oturuyorsun, <laughs> garson çağırıyorsun.
Şey mi yapıyorsun deliler? Yavrum bak bakayım buraya.
Stanford Üniversitesi'ndeki e, görevli psikolog David Rosenhan bin dokuz yüz yetmiş üçte Rosenhan deneyi.
Meyveli bir yoğurt var değil mi orada?
Evet.
Bir şeyler var. Yani böyle çilek milek tadı da geliyor aklıma.
Evet evet meyveli.
Çok özür dilerim.
Abiciğim ben eşek başı mıyım ya burada?
Kanka anlat sen anlat.
Estağfurullah. Hiç bak hiç öyle bir şey.
Abi anlatıyorum da dinlemiyorsun.
Sen dinliyoruz.
Çok önemli bilgi var şu an burada.
Sen daha çok kelebeksin.
Stanford Üniversitesi dedin.
Ne?
Kelebek. O konan kelebekler var ya. Sen yani öyle bir cevabı böyle bir cevap bekliyorsun.
Devam ediyorum. Rosenhan deneyi adlı bir araştırma yapıyor.
Hmm.
Akıl hastanelerindeki psikiyatrik tanıların güvenilirliğini sorguluyor.
Hmm.
Ekibiyle gizlice on iki farklı akıl hastanesine başvurarak gayipten sesler duyduklarını iddia ediyorlar ve hastanelere yatışı gerçekleşiyor. Hastaneye yatırılan doktorlar bir süre sonra normal davranışlar sergiliyorlar ve hastaneden çıkmayı talep ediyorlar.
Ve çıkamıyorlar. <laughs>
Ama tanıları ciddiye alınmıyor ve
Hmm.
Yaka mikrofonu takıyor.
ve
Bu, bu yeni.
Biliyor musun?
Yeni bu.
O üç mü euro oldu?
abicim ben vallahi artık okul yok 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 bitti abi, bitti.
Tamam tamam özür dilerim. Özür dilerim.
Oğlum.
Sonraki ülkelerde iki tane ekmek, yemek eksik getireceğim ceza.
Aa öyle bir şey yapamazsın. Öyle bir şey yapamazsın.
Öyle yapacağım. Öyle yapabilirim.
Öyle bir şey yapamazsın.
Öyle yapabilirim abi.
Yapamazsın, yapamazsın.
Yapabilirim.
Yaka mikrofonu koparırım.
Ama tanıları ciddiye alınmıyor ve ilaçlarını almaya devam etmeleri durumunda taburcu edebileceklerini söyleyerek hastanede tutmaya mecburen devam ediyorlarmış. Böyle bir olay yaşanmış.
Evet. Biliyorum bunu.
Biliyorsan söyleseydin. Sonra, sonra ne oluyor?
E, çıkamıyorlar dedim.
Sonra ne oluyor?
Sonra bunları çıkarttırıyorlar artık heyet gelip şeyden, üniversiteden.
Ha, evet. Yani onu en başta söyleyeyim. Arkadaşlar on üzerinden bu menüye, sabah kahvaltısına kaç puan veriyorsunuz?
Akıl hastanesi olarak değil mi? on.
Evet, akıl.
on.
O abartma lan sen de.
Abarttım lan abarttım.
Kanka en başta on verilmez.
Trabzon tereyağlı ekmek verilseydi on.
<laughs> Ama yediği hak ediyor.
Bir kahvaltı gözüyle bakarsak ve akıl hastanesi olduğunda varsayarsan.
Üç.
Yani üç. Yani yemek nimettir. üç.
Çok kötü ya, buna doymazsın da. üç. Where is my protein? Burada yağlı ama.
Ha orada.
Yumurta yok.
Yok.
Hindi füme yok.
Yedi buçuk.
Olur.
Hadi benim için de buçuk at Yılmaz.
Tamam. Yedi.
yedi altmış sekiz.
Abart anasını satayım ya.
Niye Orhan yapınca yapıyorsunuz, biz yapınca mı olmuyor?
Ama o Orhan Burak Erdinç.
Eyvallah peki tamam.
Buna üç, üç buçuk veririm yani. üç yirmi yedi, üç buçuk, <laughs> üç yetmiş yedi.
Hadi sen yemekleri getir.
Tamam.
Oğlum ben senin burada garsonun muyum ya?
<laughs> Oğlum ben her gün yemek yemeye geliyorum burada.
Bak sinirleniyorum ha.
Oğlum dün de ben yemek yedim burada.
Allah seni kahretsin ya.
Ya abicim sen niye Batuhan'la bizim
Bu arada
Sen
aramızı sürekli bozuyorsun?
oğlum İskender kebap olabilir mi? Ve bir porsiyon.
ya nasıl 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 beni
Bir
Ama kötüydü
çağırmazsın?
porsiyon bir.
kötüydü.
Başka neler?
Tadı kötüydü.
Başka ne vardı?
Sıradaki ülkemize geçiyoruz sevgili akıl hastası Anıl Kaya.
Geçebilirsin abi. Ayıp oluyor.
Şey linç diyemeyelim, biz burada biraz işin şakasındayız.
Evet, onlarla da dalga geçmeyelim yani.
Evet evet, dalga geçme amacıyla yapılan bir şey değil. Evet.
Ben de dalga geçiyorum.
Ben anlamadım.
Başını dök sineme, derdini söyle.
Geçiyoruz Japonya'ya.
Niye aynı sütü getirdin bana gene? <laughs> Ah işte Japonya bak ne güzel ya. Keçi boku, pilav ve tavuk var.
Japonya'nınki mantıklıdır diye düşün. Oy! Oy! Şu var ya, şu ne demek biliyor musun? Şu nimet yine mi süt veriyor?
Yanında ne var?
<laughs>
Oo güzel.
Oğlum çok güzel lan.
Oğlum çok. Ben Japonya'da yatmak isterim.
Bu arada bu bir öğle yemeğiymiş.
Ha.
Mantarlı, tereyağlı, soslu tavuk var.
Oğlum bari şunu değiştirseydin ya. Ne adamsın sen ya.
Bir dinle ya Burak. Şimdi ha, onu evet de, tamam mı?
Mantarlı mı?
Mantar değil ama öyle bir şey.
<laughs> Mantar yok.
Öyle de. Mantarlı tavuğumuz var. Pirinç pilavımız var.
Yoğurt yok mu?
O öndeki ne?
Kuru üzüm. Habbe. <laughs>
Arkadaşlar mürdüm eriği.
Mürdüm eriği.
Evet. Japonya'da bunun adı da üme eriği olarak geçiyormuş. Mürdüm eriğinin neredeyse birebir aynısıymış. Şey söyleyeceğim.
Monster
Kanka niye süt var sürekli? Ben onu anlamıyorum.
<laughs> Bütün bütün deliler.
<laughs> Neden süt? Yine mi gerçekten mi?
Gerçekten süt var evet.
Bütün delilere sabire süt dayıyorlar abi.
Bence bu hayır bence bu niye biliyor musun?
Niye?
Su yerine herhalde ilaçları sütle içiyorlar.
Niye?
Uyduruyorum lan, uyduruyorum.
Ya çok doyurmaz.
Hı hı.
Ya bunu yerken bir ekmek falan yemem lazım ki doyayım. Ya ben mesela normal bir yemekte şunu şunu bir de yanına biraz ekmek, biraz salata, bir çorba falan içerim. Ya ben bunda doyamazdım diye düşünüyorum.
Bu yemeğin yanında gerçekten kutu süt veriyorlarmış.
Peki kaşıkla
<laughs> Sabah kahvaltısından.
<laughs> sabah kahvaltısından kalan yulaflı pekmezli şeyden mi?
Öyle abi, isme göre veriyorlar. Evet, evet.
Hmm.
Bak bir tavuktan bir sütten acı. Bu işin raconu biraz.
Oğlum tavuklu süt öyle bir şey olmaz.
Evet abi manyak mısın ya?
Lan bir tanesinden bir tanesi bozuk çıkar.
Oğlum Japonya'da öyle ya.
Ya kola ver bir şey ver.
Hayır hayır, kola mola yok.
Abicim biz buradan içeriz yine.
Ulan tükürdü ya, mutasyona uğrayacağız ya.
<laughs> Oğlum kola ver kola.
<laughs> Versene.
Abicim hayır.
Hmm. Çok severim.
Hmm.
Hmm.
Allah'ını seversen ne olursun ya. Japonya'da şeydesin şu an.
Hiç hoş olmadı.
Arkadaşlar arkada Gözde Real izliyor. Arada ses gelirse <laughs> Gözde'yi rahatsız etmeyelim.
Ya kola veremezsin, sağlıksız olur. Meyve sularının büyük çoğunluğu yine sağlıksız oluyor. Gerçekçi olmuyor.
Bizde mesela ayran var. Bizde olsa ayran kesin verilirdi.
Aynen öyle ama adamlar ne yapsın yani? Ne verebilir diye düşünüyorum.
Sake. Oo.
O yakar be.
Abo.
Ne oldu?
Ne kadar ekşi.
Tepkiye bak ya. Abo diye tepkiydi. Gerçekten yıllardır bu kanalda duymamıştım. Erik.
Yedim.
Nasıldı?
Kötü.
Ya sen şey mi zannediyorsun kanalını? Yiyeceğim ve hiçbir şey söylemeyeceğim. Sıradaki
<laughs> Biraz öyle olmaya başladı ya.
Yorum yapar abi insan biraz.
Ben gülmedim.
Yedim diyor bana.
Yani.
Bir daha yiyip bir daha bir şey demezsen gerçekten.
Kanka bu mürdüm eriği.
Sıradaki.
Ben bunun şeyini...
Beğenmedin mi?
Çok kötü ya. Baya kötü.
Dinlemeyin.
Bayağı kötü.
Tamam.
Evet.
Nimet.
Hala devam ediyorsunuz.
Kötü abi, ne yap? Ya, sevmedim. Hoşuma gitmedi tadı.
Görüyorsun.
Bayağı kötü diyorsun.
Hadi anlat anlat.
Anlat ya anlat mürdümeri hadi.
Hayır. Asla asla.
Anlat. Mürdümeri ile ilgili başına gelen olayı anlat bize.
Yer misin?
Yok.
Ya ben erik pek...
Abi yok yok ama onu yemek zorunda.
kuru erik pek sevmiyorum ya.
Süt de iç. Kafa gidik. O adam der ki yani ulan benim potasyum almam lazım, süt içeyim. Benim meyveden bilmem ne vitamin almam lazım, meyve yiyeyim der. Sen abi ben erik sevmiyorum. Abi kendi kendime konuşuyorum, cevap versene.
Belki de deli sensindir.
Ya bırak ya. Aslında Buğra yok değil mi kanka? Ben tek başıma çekim yapıyorum burada. Oğlum tamam tamam. Su vereyim mi? Vermeyeyim mi?
Su ver.
Ulan sorduk ya demin. <laughs> Ne oldu, sen dalga mı geçiyorsun benimle? İşte arkadaşlar Anıl'ın gitgelleri var biraz. Bak su istemiyorum dedi. Şimdi istiyorum dedi. Şimdi vereceğim diyecek ki niye getirdin falan diyecek. Kafa gidiyor geliyor yani biraz.
Oh my god.
Ne oluyor?
Garfield mı yapıyor bu sesi?
Evet.
Onun.
Garfield. Sütüyle, mürdümeriyle, tavuğuyla, pilavıyla bu menüye kaç puan veriyorsun?
on.
sekiz.
Sana bir şey diyeyim mi?
Oğlum süt var.
Akıl hastane dokuz. Akıl hastanesinde var ya, spor yapsan acayip vücut yaparsın ha.
Evet abi.
Buradan, buradan kaybı var. Salata eksiği var. Altı.
Ha bu yedi ya.
Güzel bir menü. Yoğurt eksik. <laughs> O yüzden puanım yedi.
Of. Burak ya. Kola getirsene şuradan.
Bence de.
Getir getir. Getir arada içelim onu. Şey yap, dur dur kapıyı kilitle, kapıyı kilitle. Gelmesin.
Porkito peripella. Yine mi süt ya? Yeter ayol. <laughs> Kesinlikle sakinleşti.
Abi,
Oha puding.
Düşecek.
Aa.
Herif çorba getirdi.
Hoş geldin Burak.
Abi yine süt ver. Dalga mı geçiyorsun sen?
Abi şaka mı yap? Peynir ne oğlum ya?
Ya bari bir suyun altına tut. Ne bileyim.
Abi.
Yani süt bile dünden kaldı ya artık. Süt bile dünden kaldı ya.
Değil abi,
Ah, dizlerim çok ağrıyor.
Abi hayır yasak. Yasak dedim abi. Beni hiç ilgilendirmez. Yasak.
Bende yok. Vallahi yok.
Nereye soktun?
Yemin ediyorum yok bende. Ben de yok.
O ne?
Ben kola içen Oğlum manyak mısın sen?
Oradaki şişkinlik ne? Kremalı mantarlı çorbamız var.
Tamam.
Pudingimiz var. Süzme peynirimiz var.
Bence bu yanlış ya. Bunda do- ekmekleri falan var herhalde.
Ya yanında ekmek vardır canım.
Sınırsız.
Bir şey diyeceğim. Açma oğlum, ziyan oluyor, açma.
Ya hakikaten ziyan ediyorsun kardeşim. Burada peynir yiyoruz. Bir de üzerine süt mü içeceğiz ya?
Tamam ya, Allah Allah.
Adam çat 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 şey süt açıyor ya önümüzde.
Abi.
Bu şey yapıyor. Allah Allah.
Abi hayır yani yiyeyim içeyim diye ben şey yaptım.
Fetiş var gibi adama bile deliyor şeyleri sütleri.
Bir şey diyeceğim.
Onu oraya koyma işte, gözükmüyor.
Galiba çocukluk travmasına bir şeye dokundum.
Evet abi. Alın abi süt.
Ama yine ilginç şekilde yine kuzu sütümüz var.
Evet, kesinlikle uyku gelsin diye.
Senin geldi mi şu an?
Gelmedi.
Ama ben bunu kaşık kaşık içersem on dakika sürer yani. O yüzden şu kamerayı bir doldur.
Niye? <laughs> Nasıl? Ne yapacaksın?
Tav tabağa dikeceğim. <laughs>
Oha!
Hakaret bu.
Yani <laughs> hakaret.
Hakaret.
Yani akıl hastanesindesin moruk şimdi. Bir de Rusya.
Ama bir öncekinde neler yedik?
Yani işte güzel peynir, beyaz peynir.
Hmm.
Süzme.
Tamam.
Rakı var mı?
Bitirme. Bir sonraki de getireceğim.
Çok manasız.
Bu ne abi?
Yani mantar çorbası ve süzme peynir. Hani mesela tarhana olsa içine kıyarsın. <laughs> Neresiydi bu, hangi ülkeydi?
Rusya.
Tamam, orada kıymıyorlardır büyük ihtimalle ama.
Abi muhtemelen bu arada şöyle bir şey de var bak. Birçok ilaç sınıfı bir takım yiyeceklerle de bir reaksiyona girebiliyor ve farklı yan etkileri ortaya çıkartabiliyor. Bu muhtemelen onların da dikkate alınarak hazırlanan bir şey.
Olabilir. Olabilir.
Öyle bir davası vardır yani bunun.
E tabii. Yani rastgele evet hazırlamıyorlardır diye düşünüyorum ama
Evet.
Bu beni doyurmaz ya.
do- imkanı yok doyurmak.
Açlıktan ölür o hastalar. Onlar zaten tedavi olamaz. Bunlar zaten ölür deyip açlıkla öldürmeye yönelik mi oynamışlar? Böyle saçma bir şey mi olur oğlum? Çorbayla kim doyar lan?
Cahil beyin yala.
Bunu yalardım biliyor musun ben?
Ben de yalıyorum. Hala da yalarım yani.
Ben yalamak istiyorum bunu.
Hı.
Evet, sen devam et.
Abi o biraz çirkin görünebilir ya.
Yok, görünmez.
Peçete, peçete versene.
Yap bakayım.
Bak. Peynirin üstüne de çikolatalı puding hiç yememiştim ya.
Niye gözümün içine baka baka yalama be kardeşim bari ya.
Kremalı mantarlı çorbanı.
Bak bak hala yapıyor.
Ya git bana kaşık getir ya.
Ya şurada yapacağım altı üstü Yaren.
Nefret ettim ya.
Ne olacak abi?
İlimle, keliğim, kemiğimle bu dünyadan <laughs> nefret ettim.
Ya World Health Organization'a göre dünyadaki ergenlerin yaklaşık yedide biri ruhsal bir bozukluğa sahipmiş. Ayrıca küresel ekonomi, depresyon ve anksiyete nedeniyle üretkenlikte yılda yaklaşık bir trilyon Amerikan doları kaybedilmekteymiş arkadaşlar.
Çok sulu. Çok iyi.
Mental...
Ne?
<laughs>
Dinliyorum.
Neye iyi dedin?
O dövizci ya, o yüzden.
Çorbayı bitireyim dur. Ya kapat şunu ya. Allah Allah.
Şu an var ya, elimi önüne koydum Anıl.
E çekeceksin. <laughs> Biliyorum.
Hayır ya, manyak mısın? Çekmem. Çekmem çekmem bak. Hop.
Bunu bir atayım da artık ya.
Abi dur dur dur.
Yeter ya. Bütün öğünleri aynı şeyde yedik.
Dedim.
Ha.
Çikolatalı puding abi gerçekten hiçbir şeye benzemiyor.
Evet.
Çok sulu. Tadı yok.
Biz daha çok böyle dört yüz lira verdiğimiz pudingleri seviyoruz arkadaşlar.
Tabii tabii.
Evet.
Aynen öyle.
Belçika.
Gerçek Belçika çikolatası.
Burak'ın dadısı, oğlum Burak'ın dadısı bir puding yapıyor.
Çok iyi yapar.
Oğlum Burak'ın bir dadısı var.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Kayıttayız sevgili arkadaşlar. Neler yaşandı neler. Anıl en son <laughs> görüyorsunuz omzundan peynir yedi. Neler olduğunu şimdi anlatmak istemiyorum. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Evet.
Ah, muhteşem bir şey ayol.
Ee,
Ama bunların iki renkleri var. Karıştırırdık falan.
şey beyaz bir çikolatalı gibi.
Ee,
Beyaz ne oluyor ya? Sütlü mü? Sütlü Nuriye.
vanilyalı.
Adım Nuriye olsa çok güzel olurdu ha. Baya dalga geçerdik seninle.
Ne, ne? Hadi bakayım.
Ha, çok saygı duyduğum bir isim. Şöyle bir... Ha Allah rahmet eylesin. Gittikçe bu iyice sıçıyoruz içine ya. Tövbe yarabbim. Toprağı bol olsun inşallah diyelim.
Bugün de doyduk Allah aşkına.
Daha bitmedi. Bak ya.
<laughs> Bana böyle gel ya.
Evet, on üzerinden kaç puan verdik menüye?
üç.
Çok kötü ben o. Kaç vermiştim ben Amerika'ya? Onda aynı üç.
on üzerinden.
Çorba güzeldi ama geri kalanlar çok kötüydü ama çorba da akşam yemeği sadece yetmez abi. O yüzden ben iki falan veriyorum ya.
Yetmez.
Ben sadece peynir ve bundan yediğim için <laughs> ya ben bir vereyim.
Ya bu bir ya bu.
Oha! Ulan hepsini yedin. Azar azar çoğar çoğar. Çok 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 çok.
Çok çok.
Ama niye az azar oluyor da az azar oluyor da çok çoğar olmuyor?
Çokar. Çokar çokar.
Azar azar çoğar çoğar olması lazım. Evet, son artık ülkemize geçiyoruz arkadaşlar.
Sütümü içmedim Burak.
Ee...
Sütümü hiç içmedin.
Ha, sütümü içeyim dedin. Allah'ım ne anladım ya. Üstümü çıkarayım anladım ya.
<laughs>
<laughs> Dedim kurunuz hemen buraya geldi yani.
Hamburger getirsem böyle gıdım getirir.
O yüzden. Gıdım. İki kişiye bir tane.
Peynir abi, süzme peynir zaten.
Hamburgeri ikiye bölmüşüm değil mi?
Yiyin.
Sütler zaten şampanya gibi.
<laughs> Hakikaten almış yirmi dörtlü süt.
<laughs>
Sen bir mehter marşını söyle, ben geliyorum.
Dürürüt. Dürürüt.
Heh ya bak. Yoğurdu, pilavı.
Türkiye'nin akıl hastanelerinden bir yemek gelmesin mi ya?
Aa, yoğurtla kapatmışlar. İçecek de koymamış.
Abi yeter ne olursun.
Aa, kıymalı bezelye, yoğurt, süt, zart, zurt.
Abi niye bana kaşık getirmedin?
Türkiye'deki akıl hastanelerinde verilen
Bak akıl etmiş. Allah razı olsun. Son yemek ikili getirmeyi daha şimdi akıl etti ya.
etli bezelyemiz var, pilavımız var ve yoğurdumuz mevcut şu anda.
Çok iyi. Daha iyi bir üçlü olabilir miydi? Bir mercimek çorbası eksik. O da tamam. Acaba biz Türk olduğumuz için mi böyle şeyleri çok
Heh.
Yemeği ikiye böleceğiz şimdi. Bekle.
Aa evet lan. Mantıklı ha.
Anladın mı?
Sen onu al, ben ondan alayım.
Aynen şöyle.
Güzel.
İşte arkadaşlar iki deli bir araya gelince buna seviniyorlar şu anda. Çok iyi fikir falan <laughs> diyorlardı bir de.
Eee falan.
Çak lan çak.
Ee. <laughs>
Tamam. Şimdi sen de buradakilerini oraya al.
Hay Allah.
Bak oğlum niye gülüyorsunuz?
Güzel güzel, evet evet.
Güzel şeyler değil mi bunlar?
Çok mantıklı. Ama sen biraz az pilav aldın Batuhan.
Tamam, sıkıntı yok.
Önemli değil, önemli değil.
Abi buna ben yedi sekiz veriyorum. Gerçekten.
<laughs> Gerçekten mi? Okuldayken yemekhanede verilen yemek lezzeti var ya.
Aynısı.
Ha bu öyle mi şu an? Ha tamam güzel.
Hmm.
Ona rağmen sekiz veriyorsun. Ama sen genel düşünüyorsun tabii.
Yani ben lezzeti baz alarak para şey yapmıyorum.
Genel bezelye yemeği ve pilav diye. Ha. Tamam.
Para vermiyorum diyecektim. Puan vermiyorum.
Ver ya para ver olsun abi.
Burak ya, sıkıldım oğlum ben.
Bugün herhalde Burak Tatlıcı'nın kalbini kır- kırma günü.
Yerim seni.
Çok güzel, ben çok severim yani. Hani ve besleyici.
Mesela yatırmışlar seni. Çünkü sen diyorsun işte bur Burki şöyle, Burki acayip iyi falan böyle kafa yemişsin benimle ilgili.
Yerim. Evet.
Demişler ki bu kız normal değil. Ondan sonra öyle oluyor işte hala Burki Burki diyorsun orada ayrı. Yemek zamanı gelmiş hala Burki Burki diyorsun. <laughs> Etli bezelyemizi koymuşlar, pilavımızı koymuşlar, yoğurdumuz gelmiş.
Hı. Evet.
Gerçekten de hem doyurucu hem yiyorsun hala Burki Burki, Burki yiyorum falan diyorsun.
Seni bile unuturum bak, öyle güzel.
Psikiyatr doktor Ayhan Akcan, şizofrenlerin toplum içindeki oranının yüzde bir olduğunu, bu hastaların dörtte birinin saldırganlık içeren pozitif belirtileri olduğunu söylemiş.
Evet.
Ya şerefsiz ya.
Ya Allah seni kahretmesin ya.
Oğlum sen...
Hani okuyacaktın?
E hani iyi almamıştın?
Ama ay açacağım bunu.
Açma oğlum, bitti zaten, daha ne açacaksın?
Ha daha gelmeyecek mi yemek?
Ha son. Psikiyatr doktor Ayhan Akcan, şizofrenlerin toplum içindeki oranının yüzde bir olduğunu, bu hastaların dörtte birinin sal...
Oha çok lan. <laughs> Çok. <laughs>
Bu hastaların dörtte birinin saldırganlık içeren pozitif belirtileri olduğunu söylemiş.
Evet bu, bu arada dünya popülasyonunda öyle. Doğru.
Yani on altı milyonluk İstanbul'da ortalama yüz altmış bin şizofren varmış. kırk bin kişi kontrol altında tutulmaz, tedavileri sürdürülmezse saldırganlık özellikleri gösterebilecek ee, bir hastalığa hast Ay anasını ya. Abi çünkü ne yaptım biliyor musun? Cümleyi okuyordum, yarısını kesip doğaçlama yapmaya çalıştım. Orada gitti benim şiraze. Evet. kırk bin kişi kontrol altında tutulmaz, tedavileri sürdürülmezse saldırgan özellikler gösterebilecek rahatsızlıktan muzdariplermiş.
yüz altmış bin.
Ne oldu? Ama benim...
Yakaladım.
Oğlum elinde bir şey yok ki.
Görmüyor musun?
Hacım orada hiçbir şey yok. İyi misin lan?
Şuradayken bak. Gel üstüne yapıştırayım.
Hacım gerçekten hiçbir şey yok şu an elinde yani.
Gel üstüne yapıştırayım gel.
Gerçekten.
Ulan var gel. Gel.
Al. Ha. Benim üstüm zaten kıl tüyü içinde lan.
Var. Var.
Hangisi?
Ya yürü git ya.
Bunlar mı? Ama şu an odada kaç kişiyiz hacım?
sekiz.
Sekiz mi? Türkiye'de akıl hastanelerinde verilen bu menüye üzerinden sekiz puan veriyoruz arkadaşlar.
sekiz dokuz gideri var ya.
Değil mi? Tamam.
Yani yemeğin şimdi lezzetini katmazsak bence güzel bir menü.
Yedi. Beni rahatsız eden bir şey yok burada. Eksikliğini çok hissettiğim bir şey de yok. Sadece doyamam diye düşünüyorum. Onda da ekmek olursa doyarım ben bununla. Ya diyecekler ki yine iki tane öğün yemek. Deminkinde doymuyordun, bunda niye doyuyorsun diyecekler.
O deminki çorbayla
Bu benim dördüncü tabuldotum. Şu an doymuşum. <laughs>
Yani aralarında en iyisiydi.
Tamam.
Daha iyisi olur mu? Sanmıyorum.
Yani at artık şunu ağzına ya.
Ya çok <laughs> Hayır.
Kalsın o parça da orada.
Deliyim oğlum ben.
<laughs> Deliyim oğlum ben.
<laughs> Ay, şey.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Dokuz.
Dokuz mu?
<laughs> Dokuz veriyorum.
Evet, videomuzun da yavaş yavaş sonuna geldik dostlar.
Evet, doyduk çok şükür. Bugün de doyduk.
Çok şükür bugün de doyduk.
Bir şey daha getir ya.
Ne getireyim abi? Tamam, hangi ülkenin akıl hastanesi istiyorsun söyle.
Dün, dünkü bölümü çekelim.
Hayır abi, hayır onu çekemem.
Bir daha çekelim.
Hayır, olmaz olmaz.
Ya bi- biz uzun zamandır hamburgerle ilgili bir şey yapmıyoruz ya.
Evet lütfen.
Ama hamburger gibi çok şey yaptık abi. Ne yiyeceğiz daha? Neyin de yiyeceğiz hamburgeri?
Pizza ile ilgili yapmıyoruz bayağıdır.
Aa, pizza ile ilgili yapmadık.
Ya.
Burak.
Tabii burada şunu da ben söyleyeyim. Şimdi tabii karşımızda bir psikolog var ama biz böyle bölüm içinde şakalaştık, yok delidir odur budur diye şakalaştık ama yanlış anlaşılsın istemiyorum. Biz şu an işte ben deliyim sen delisin diye böyle biraz dalgavari konuştuk tabii yani ama e, öyle bir durum yok tabii ki yani bizim bakış açımızı bilen bilir.
Ha, o işin şakası tabii. Aynen. Ya şöyle bir şey var şimdi. Ay, o kadar yedim ki konuşamıyorum. <laughs> Kesinlikle ve kesinlikle deli, manyak, işte uçmuş gibi bir etiketle yaklaşmak kesinlikle ve kesinlikle bu kişilere bir faydası olmadığı gibi işte demememiz gerekirdi yani.
Ya biz dedik.
Kendimizi de eleştirmeyi bilmeliyiz bu noktada.
Evet. Burada aslında biz bir öyle öz eleştiri de yapalım. Hani video içinde güldük, eğlendik ama biz hani arkadaşlar bir bok yedik. Siz buna dikkat edin gibi de ayrıca mesajımızı verelim.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Ve Allah. Evet ve videomuzu da yavaş yavaş oğlum sen gitgide küçüldün ya.
Bir de şunu da dur biraz kaldırayım bunu, demin indirmiştim.
Ha, sen bir söyle şunu bırakıp geleyim ben hemen.
Ve yani ve yani şunu da bence söylemek gerekir.
Dur bir daha başlasana.